Harika bir seçim. Prenses çamı hem görüntüsüyle hem de bakımı kolaylığıyla evlerin vazgeçilmez bitkilerinden biri. İşte senin için hazırladığım detaylı bakım rehberi. Prenses çamı bakımı. Işık, bol ışık sever. Doğrudan güneş ışığına maruz bırakmaktan kaçın, ancak aydınlık bir köşe idealdir. Sulama. Toprağı kurudukça sula. Kışın daha az, yazın biraz daha sık sulayabilirsin. Fazla sulama kök çürümesine neden olabilir. Toprak, iyi drene olan, hafif kumlu toprakları tercih et. Kaktüs toprağı da kullanabilirsin. Gübreleme. Yaz aylarında ayda bir kez sıvı gübre verebilirsin. Çoğaltma. Koltuk sürgünlerini ayırarak veya yapraklarını toprağa yerleştirerek kolayca çoğaltabilirsin. Çiçeklenme. Evde bakılan prenses çamlarının çiçek açması nadirdir. Ancak doğru bakım koşullarında çiçek açabilir. Prenses çamı özellikleri. Gösterişli yapraklar, etli, yeşil yaprakları ve dallı budaklı yapısıyla dikkat çeker. Hızlı büyüme. Uygun koşullarda hızlı büyür ve saksıyı doldurur. Kuraklığa dayanıklı. Sulama konusunda çok hassas değildir. Hava temizleyici. Hava temizleme özelliği vardır. Ek ipuçları. Saksı seçimi, drenajı iyi olan saksılar tercih et. Budama, istediğin şekli vermek için budama yapabilirsin. Hastalıklar. Genellikle hastalıklara dayanıklıdır. Ancak fazla sulama kök çürümesine neden olabilir. Özetle, prenses çamı bakımı oldukça kolaydır. Azıcık ilgiyle evinde uzun yıllar yaşayacak güzel bir bitki sahibi olabilirsin. Daha fazla bilgi için şu kaynaklara göz atabilirsin. Via Gardenia, viagardenia nokta k bulurum diye anlatısı. Insukulant, insukulant nokta com bağlantısı. Soruların olursa çekinmeden sorabilirsin. Not: eğer görsel bir anlatım istersen, YouTube'da Prenses Çamı bakımı şeklinde arama yapabilirsin.